Merhabalar hocam, ben Durmaz Bogurcu. Hani ben şu an ilk sorum olarak öğrenme stilleri ve stratejilerini anlatacağım. Öncelikle öğrenme stilleri üçe ayrılır. Görsel, e, işitsel ve dokunsal olarak üçe ayrılıyor. Şimdi ilk olarak görsel stili anlatacağım. Görsel stil, harita, poster, e, şema, slide gibi yapılan e, görsellerin daha da çabucak kavranılması, kavranılması olan bir stil tarzıdır. Şimdi hani bizim dışarıdan duyduğumuz şeyleri pek fazla kavramayabiliriz ama biz e, kendi yazdığımız ve okuduğumuz şeyleri çabucak kavrayadığımız bir e, stildir. Yani misal biz bir slide ya da bir video izlerken hani biz not alarak not aldığımız şeyleri daha çabucak kavrayabiliriz. Bu, bu yüzden görsel stil e, bu konuda çok önemlidir. Hani biz insanları isimleriyle değil de daha çok yüzleri, yüzleriyle daha çabucak tanıyabiliyoruz. Hani zaten görsel stilde yüz ifadesini çabucak belli eden bir stil tarzıdır. Ki zaten hani e, şeydir, zihinleri görsel imajlar olarak hafızasında, tuta, hafızasında tutarlar. Hani görsel stil budur, yani bu şekilde uygulanır. Hani örnek vermek gerekirse ben hani branşım tenis olduğu için ben şunu göstereyim hatta hani. Mesela hani görsel olarak ben tenis raketini gösterebilirim. Hani ben eğer bugün buna dokunuyorsam, görüyorsam hemen hafızamda kavrar ama ben dışarıdan duyarsam ya da herhangi biri bana sözlü olarak anlatırsa pek fazla kavrayamam yani. Gördüğüm için de çabucak kavrayabilirim. Yani bu da görsel e, stile bir örnek olarak geçebilir. İkincisi olarak da e, işitsel öğrenme stilini e, söyleyeceğim. Yani işitsel öğrenme stilinde pek fazla bir şey yok açıkçası hani. E, örnek veriyorum hani video alarak, e, müzik ya da ses kayıtlarını dinleyerek sonradan bakarak yapılan bir şeydir. Yani daha sonra dediğimiz şekilde sürekli duyarak çabucak hafızasında kavrayan bireylere bireylerde oluşan bir stil tarzıdır. Yani çabucak kavranılıyor aslında. Yani bu stil özellikle hani derslerde kendi kendilerine konuşmayı çok severler. Ve hani derste örnek veriyorum, konsantre olması için çok sesin olmaması lazım. Hani az sessiz ve bir alan olması lazım hani. Bir bu stilleri bu stilin yabancı dile yatkınlığı çok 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 yakındır hani. E, Çabucak yabancı dili öğrenebilirler.
Hatta kitap okurken bile hani sessiz e, okumakta çok zorluk çekiyorlar. Çünkü de, sürekli işitsel olarak şey alıştıkları için sesli okuyorlar hani. Bir de hani içten düşündüğümüz şeyleri e, sürekli dışa, e, dışta yansıtırız. Hani sesli bir şekilde dile getiririz. Bu e, hani konuşma ve dinleme becerileri de baya baya iyidir. Yani çok yatkın olduğu için buna konuşma stilleri ve diksiyonu çok düzgündür. Öğrenmesi. Yani açıkçası her şeyi öğrenmek için sesli bir şekilde ifade etmeleri lazım ve sesli bir şekilde dinlemeleri lazım hani. Örnek veriyorum, bugün ben bir e, şarkıyı eğer hani şeye gidersek, iş sesle gidersek bir şarkı öğrenmek istiyorsa hani baştan aşağı kadar sesli bir şekilde dinlemesi lazım. Ha, dinledikten sonra zaten hani kendiliğinden öğreniyor yani. Buna da biz e, işitsel öğrenme stili diyoruz yani. Bir diğer e, stilimiz ise dokun, dokusal stilimizdir. Yani dokusal stilimiz ise daha daha çok dokunarak, e, görerek öğrenme stilimiz, yani uygulayarak, uygulamalı bir şekilde öğrenilen bir stildir. Örnek veriyorum, bugün hani ben tenis dersi alıyorum. Hani tenis dersini ben öğrenerek, uygulayarak, sürekli yani deney yaparak, tekrar tekrar böyle sürekli uygulayarak ben e, bunu uygulayabilirim hani. Sürekli sü- sürekli ve gezerek, görerek e, uygulayacağım bir şeydir. Evet, şimdi de öğrenme e, stratejilerini anlatacağız. Öncelikle yenileme stratejisi temel etkinlik ve zihinsel olarak yenilemesidir. Hani e, sözcüklerin olduğu gibi hatırlatması ve öğretilmesidir. Hani temel öğrenmeler için zaten yedi ile sekiz şey altı ile yedi yaş arasında öğretilerek kullanılır. E, zaten on iki şey on bir ile on iki yaş arasında zaten artık kendiliğinden kullanmaya başlarlar. Hani örneğin zaten e, metinde yazılan e, sözcüklerin altını çizmek, hani anahtar sözcüklerin altını çizerek e, bir daha tekrar edip kullanması zaten. Aynı sözcüklerin e, bir de not alması mesela. Hani metnin e, herhangi bir kenarına not alırsın aynı sözcükleri. Yani tekrar edilir. Bir de e, değiştirmeden yazma. Hani örnek veriyorum, bugün bir kitap okudum. Hani kitabı bir yere aktarmak istedim önemli sözcüklerini ve hiçbir değişim olmadan o önemli sözcüklerini aynı bir şekilde aktarmasına e, denir. Yani buna da yenileme stratejisi denir. Bir diğeri ise zaten anlamlandırma stratejileri. Hani bilgi birimi arasında ilişki kurarak anlamlı öğrenmeyi sağlamasına denir. Hani zaten bilgi daha önce alınmış ama hani e, Var olan bilgileri bütünleştirerek ona anlam yüklenmesinedir yani. Örneğin zaten zihinsel imge oluşturma, hani e, kitaptaki kaba çocuğunun e, bir biçimdeki sözcük çiftinin hatırını amaçlayan bir öğrenci. Hani bu zaten çocuğun zihninde bir e, kitap, yani okuyan bir kitap e, birleştirir, canlandırılır. Bir diğeri ise hani tümcede kullanma, e, anahtar sözcük yöntemi ile birlikte yabancı, yani yabancı dildeki e, öğrenmede çeşitli konulara ilgili, ilgili kavram, kavramları ve uygulamaları öğrenmesine denir. Hani bir de e, benzetim yapma, öğrenilen bilgilerin daha önce başka e, bir şeye benzetilerek hani yapay bir şekilde benzerliklerin çıkarılmasına denir. Bir de özet çıkarma var. Hani metnin ana çizgilerine kadar özetini çıkartmaya denilir zaten. Hani zaten not alma ise metnin önemli alanlarını, hani işine yarayacak bilgileri not almasına biz not alma diyoruz zaten. Bir diğeri ise zaten örgütlenme stratejileri, öğrenecek bilgilerin yeniden düzenleyip yapılandırmasını ve öğrenmesini sağlayan stratejidir. Yani örneğin ana çizgiler, e, çizgileri çıkartma, bir ünitenin ana ve alt başlıklarını çıkarıp çalışmasıdır. Bir diğeri ise bilgi şeması oluşturması, bilgilerin tam ve net olarak görselleştirmesine deniliyor. Diğeri ise çizgileştirme, hani metindeki bilgileri çizgi, çizelge biçiminden netleştirmesine deniyor. Zaten bir diğeri ise anlamayı izleme stratejileri, öğrencilerin kendi öğrenmelerini, düzenlemelerini ve yürütmelerini denetlemesi için yapılan bir strateji biçimidir. Hani örnek verirsek ki hani siz bugün bana bu videoyu çekin dediniz. Niçin bu videoyu çekmek, çekmek durumundayım? Ya da niçin bu ödevi vermek zorundayım gibi sorular sorularak öğrenmeye çalışmasına deniliyor. Hani öğrenmek için nasıl bir yol izlemeliyim gibi, konuyu öğrenmek için ne kadar süre yeterli olur, öğrenip öğrenmediği nasıl denetleyebilirim gibi sorular sorularak, sürekli soru sorarak öğrenmeye çalışmasına zaten anlamayı izlemeyi stratejisi deniliyor. Yine zaten son olarak da duysal stratejisi, yani öğrenmede e, duygusal ve güdüsel anlamda oluşan engellerin e, üstesinden ya da kaldırılmasına kullanılan stratejisidir. Hani buna da örnek verirsem sürekli kendi duygularımla hareket ettirme, hani örnek veriyorum bugün bu e, videoyu hazırlamalı mıyım gibi e, kendi bildiğim yoldan gidip bir yol izlenilmesine de duysal strateji deniliyor.
Bir önceki sorumda ben ikinci e, soruyu e, baz almıştım. Şimdi ise ben dördüncü soruyu baz alarak anlatacağım ve kendi yorumlarımı katarak ben burada yararlanacağım. Şimdi öncelikle de öğretimde e, yola çıkarak ben şimdi bunu anlatayım. Hani bir beden eğitimci olarak. Benim altyapım e, tenisten dolayı hani tenis üzerinden biraz örnek vererek gideceğim. Hani ben bir beden eğitimci olsam örnek veriyorum. Hani teniste ben ders verirsem ben öğretim aşamasından geçerek hani yani o insanı belli bir noktaya, belli bir ereye oluştur, oluşturacak şekilde öğretmeyi hani her şeyin tümüyle hani tam öğreterek belli bir noktaya getirmeye çalışacağım ve elimden geldiği kadar da e, yol gösterici, her türlü performansta yardımcı olmayı, ondan sonra e, projeleri falan e, düzenlemede yardımcı olmak amacıyla ya da yol göstermek yerimiz buna. Hani yol göstererek ben öğretim aşamasından e, geçiririm. Hani kendi öğrencimi. E, bir diğeri ise öğrenme. Hani öğrenme de zaten hani toplum içinde bildiklerimiz var zaten, hani her gün herkesten bir şeyler duyuyoruz. Ama e, sürekli bunları hani değiştirme çabasında olmak, hani sürekli yeni şeyleri baz alarak öğrenmeye çalışmak. Örneğin ben hani e, öğretimde ben tenisi az önce örnek vermiştim. Şimdi öğrenmede de ben tenisi örnek vereyim. Hani ben tenisi ne kadar biliyorsam dahi ben sürekli bir öğrenme çabasına hala da girerim hani. Çünkü ben teniste e, daha daha öğrenecek birçok hareket ve bilgi e, olduğunu düşünmemden dolayıdır. Hani sürekli öğrenme şeyinden ve dışarıdan ya da bildiklerim insanlardan sürekli bir şeyler öğrenme e, arayışından olurum ben zaten. Hani ay bu yüzden öğrenme e, şey dediğim budur yani. Hani kendimi yenilemeye çalışırım. Hani sürekli yenileyici bir arayışta olurum. Hani hep geriye dönük değil de ileriye dönük çalışmalar yapmaya e, çalışırım ben şahsen. Hani bunda böyle diyelim yani. Bir diğeri ise e, strateji zaten hani strateji e, bildiğimiz e, hani tutulan ve izlenilen yoldan e, uygulanan yöntemlerin tümüne biz strateji diyoruz. Hani herkesten farklı e, stratejiler duyup da uygulama şekilleri olabilir. Hani örneğin daha doğrusu askerlik terimi diye geçiyor. Hani E, örnek verelim askerlik bakımından hani bir e, savaşı savaşta amaca ve başarıya ulaşmak için hani farklı kuvvetler, farklı yöntemler ve stratejiler e, biçiminde kullanılanlar, hani bir sanat bilimi diyelim kısacası biz buna. E, Yani stratejinin e, herkesi bir arada tutma ve e, iyi bir yol izlenmesine e, biz buna bir strateji diyoruz. Örnek veriyorum, siz bugün bana bir strateji uyguladınız, hani bana bir yol sundunuz. Ben de bir e, bu yolu e, izleyerek, uygulayarak ta sonuna kadar gelerek hani bu stratejinin yerine gelmesini sağlamak için e, ve amacıma ulaşmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Yani biz buna zaten strateji diyoruz. Bir diğeri ise model zaten. Model hani sürekli yenileyici ve yeni araçlar içinde olan şeyleri biz model diyoruz. Hani günümüzde sürekli kullanılan. Hani şahsen ben olsam yeni şeyler icat etmek için model yöntemini kullanırım. Ki zaten hani okulda öğrenme modeli hani e, şu şekilde anlatabiliriz. E, model öğrenciye göre hızlı ya da yavaş bir şekilde e, uygulanmasına denir. Hani zaten model olarak şunlara örnek verebilirim hani ben zaten. Öğrenciye tanınan fırsatlar, öğrenciye, öğrenciye sunulan öğretim hizmet nitelikleri, öğretimde yararlanma yeteneği, hani hazır bulunuşluk tabii biz buna deriz. Yetenek öğrenmede en kısa sürede ihtiyaç duyulan ve daha yetenekli kabul edilmesi nedir? Öğrenmeye yönelik yararlanma, yet- yararlanma, inat ve ısrar e, oluşumun olması, biz bunlara model diyoruz yani. Bir de tam öğrenme modeli vardır. Yani bütün öğrencilerin hedefe ulaşmasında e, önemli rol oynar. Yani e, öğrencinin öğrenmesinde iki faktörün önemli olduğunu dile getirmek istiyorum. Hani birincisi bilişsel giriş özellikleri. Hani genel ve özel olarak ikiye ayrılıyor. Genel biliş e, özellik, bilişsel özellikler öğrencinin birçok ders ya da konudaki öğrenmenin ihtiyaç duyduğu, duyacağı hazır bulunuşlardır. Özel ise öğrencinin özel bazı ders ya da konulardaki öğrenme için ihtiyaç duyduğu hazır bulunuşlardır yani. Böyle ifade edebiliriz hani. Duygusal giriş özelliği ise öğrenci bir eğitim durumunun başlangıcında sahip olduğu derslere yönelik olan bilgisi yani biz. Bir diğeri ise yöntem. Hani yöntem bir şey yaparken tutulan bir amaca erişmek için izlenilen önemli yoldur. Hani örnek veriyorum, hani tenisten sürekli bahsediyorum hani.
E, ben bugün teniste bir yol izliyorum ve ben bu yola e, ulaşmak için belli yöntemler kullanırım. Hani örnek veriyorum, ben tenisin alt e, temel duruşlarından hani forehand'i söyleyeyim hani ben forehand'i bilmiyorum ama forehand'in e, bir yöntemi var ve ben bu yönteme ulaşmak için belli bir yol, e, yol izlenimine girmek zorundayım. Hani ve ben bu yol izlenimine girdikten sonra zaten bu yöntemi uygulayarak ben o hedefime ulaşırım ve amacıma ulaşmış bulunurum zaten. Bir diğeri ise teknik. Abi tekniği aslında kısaca şöyle özetleyebiliriz. Hani örnek veriyorum, e, bende bazı teknikler olabilir ve ben bu teknikleri hani e, tabii benden üst düzeyde tekniği olan insanlar da olabilir. Ben de o yolu izlenebilirim. Hani onların tekniklerinden yararlanabilirim ama hani ben e, bir beden eğitim öğretmeni olarak hani şunu dile getirebilirim. Ben kendi öğrencilerime e, tekniklerimi katmak isterim. Yani e, bildiğim ve bilgimin olduğu tüm teknikleri öğrencileri e, katmakta elimden gelen tüm her şeyi yapmakta gurur duyuyorum. Evet hocam, benim konum bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Çok çok teşekkür ederim. İyi günler.